Delikanlı olun lan. Soru soracaksanız gözümün içine bakıp sorun.
Devletin huzurundaysan terbiyeli ol.
Hangi devlet?
İhanet ettiğin devlet.
Bana hain diyecek adam anasının karnından doğmadı lan. Siz sıcak yataklarınızda yatarken ben dağda yattım. Bana hain diyemezsiniz. Ağzından bir kelime daha çıkarsa şarjörü boşaltırım beynine. Sadece ölüler görür. Ben aslanı kaplanı tanımam. Bana bak kimliksiz devlet. Mafyaya sızmışsın, bana yedirme. Git kumarhane aç. Git gazino işlet. 3-5 kuruş haracını al, işine bak. Sen kim, devlet işi kim?